Gönüllü mahkumlar özgürlüğe ulaşmak için kendi iradeleriyle demir kapıların ardına geçiyor. Ne telefon var, ne saat. Zaman bile duvarların ardında esir. Verilen sadece bir yoga matı, bir çay takımı, bir kalem ve birkaç yaprak kağıt. Ve sonra kendi zihnine doğru çıkan sessiz bir yürüyüş başlıyor. Hücrenin kapısı kapanıyor usulca ve bir lüks çöküyor üstüne. Sessizlik. Ne bir ekran ışığı var, ne bir bildirim sesi. Sadece sen ve zihnin. Konuşmak yasak, telefon yok, internet yok. Sosyal medyanın sahte yankıları susmuş. Geriye kalan, içinde kıpırdayan gerçek sen. Yemekler sade, buharda pişmiş tatlı patates, bir yudum muzlu süt. Tek başınalığın sofrasında zihnine yer açıyorsun. Her öğün yalnız, her adım farkında. İnsan teması minimumda ama farkındalık zirvede. İçeride bu sessizlik dış dünyanın dayattığı tüm yapmalısınları bir bir söküp atıyor.